Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü açılım konumuz ilahi adalet yerini bulacak mı? Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili e, kafanızda bununla ilgili bir soru işareti varsa ilahi adaleti yaşıyor mu? Onu öğrenmek istiyorsanız bu açılımı dinleyebilirsiniz. Şu anki durumu nasıl? Şu anda yaşıyor mu yoksa gelecekte yaşayacak mı? Bununla ilgili bilgi alacağız arkadaşlar. Şimdi ben burada e, videoyu durduracağım e, ve kartları seçeceğim. Ondan sonra size e, açılım yapacağım. Çünkü burada böyle bir zaman kaybı oluyor. Siz de e, sıkılıyorsunuz. Dolayısıyla bunu ortadan kaldırmak için böyle bir e, çözüm buldum. Evet arkadaşlar, şöyle bir devemiz var. Şöyle bir horozumuz var. Ve şöyle bir filimiz var. Evet, şimdi videoyu durduruyorum. Bu arada siz seçiminizi yapın ve e, kartları seçtikten sonra açılıma başlayacağız. Evet, kart seçimlerimiz tamamlandı. Arkadaşlar, objelerimiz bunlar, kartlarımız bunlar. Seçiminizi yaparsanız hemen başlayalım diyorum. Ben seçim yaptığınızı varsayıyorum bu arada. Şu küçük filden başlamak istiyorum arkadaşlar. Bunları hemen alıyorum. Hoppa, ses getiriyor. Ses getiriyor. Siz bile duyacaksınız yani. Ya da göreceksiniz. Evet. Size karşı çok kızgın. Bütün planlarını alt üst etmişsiniz. Dünyasını başına yıkmışsınız. Ah ah, ilginiz, sevginiz bitmiş. O da e, ayakları suya ermiş. Bırakın aşkı düşünmeyi, kendini düşünecek hali kalmamış bu kişinin. Vicdanı rahatsız. Artık hiçbir şey istemiyor. Ee, evet. Vicdanı rahatsız. Merhametsiz olduğunuzu düşünüyor. Çok kızıyor size. Ona tam olarak şans vermediğinizi düşünüyor. Kalp kırıklığı var. İncin, incinmiş arkadaşlar. İncinmiş.
Evet, bakalım bakalım bakalım. Evet, e, maddi anlamda da bir takım telaşeler içinde, parasal anlamda bir takım kaygılar içinde e, huzuru ve mutluluğu e, ararken kalp kırıklığı ve incinmeyle karşılaşmış. E, yeni bir vizyon ihtiyacı var ama e, an be an sürekli aklı sizde, onu da söyleyebilirim. Yeniden doğuş istiyor. E, bir takım şeyleri dışarıya fark ettirmemeye çalışıyor. Hani e, arkadaşlarınıza soruyorsanız ya da sosyal medyadan takip ediyorsanız bu kişi mutlu, mesut, hani bahtiyar öyle bir e, portre çiziyor olabilir ama kesinlikle öyle değil. E, resmen böyle bir e, hayatı tepe taklak gelmiş arkadaşlar. Yani o, o egosunu şişirmeniz falan onları çok arıyor. E, bunları bulamadığı için de size acayip öfkeli, acayip kızgın. Bütün planlarını mahvetmişsiniz. Bütün planlarını, gelecekle ilgili bütün planlarını mahvetmişsiniz. E, dünyasını başına yıkmışsınız. Daha büyük karma olabilir mi? İlahi adalet olabilir mi bundan daha fazla? Ve e, ne aşk ne meşk, hiçbir şey düşünecek hali yok. E, sizin biraz vicdanınıza oynamaya çalışmış, biraz merhamet göstermenizi istemiş. Ama bunu da alamayınca öfkesi bayağı bir kabarmış, daha da e, yükselmiş arkadaşlar. E, bir türlü işin içinden çıkamıyor. Bir şeyler yapmak istiyor, yapamıyor. Yani e, ayakları bağlı, elleri bağlı, kolları bağlı. Yani ilahi adaletin dibini bul- bulmuş arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Hep içinde bir umut var. Hani yeni bir başlangıç yapmakla ilgili, sizinle yeni bir başlangıç yapmakla ilgili bir umut var. Bununla ilgili böyle fırsatları kolluyor ama yani e, pek durum e, parlak değil arkadaşlar. Bu kişinin durumu pek parlak değil. Ama acayip öfkeli size karşı. Çünkü o kadar çok vermişsiniz vermişsiniz, e, karşılığını vermemiş. İmparator havasında koca egosuyla dolaşmış dolaşmış. E, şimdi o e, ilgi, sevgi, enerji hiçbiri kalmadığı için e, korkunç bir hayat e, yaşıyor. Ve bundan dolayı da size çok kızgın arkadaşlar. Evet. İlahi adalet yerini bulacak mı? Çoktan bulmuş arkadaşlar. Çoktan bulmuş. Dünyası başına yıkılmış diyebilirim.
O ben her şeyi yaparım edasıyla dolaşan o tavrı e, kalmamış arkadaşlar. Evet, filimizin açılımı bu şekildeydi. Peki gelelim şöyle bir horozumuz vardı. Bunu siz duyacaksınız arkadaşlar. Çok ses getiren bir ilahi adalet e, meydana gelecek. Siz bunu duyacaksınız. Göreceksiniz, duyacaksınız. Arkadaşlar, bu kişi fırsat kolluyor. Bu kişi fırsat kolluyor. Artık şu üzüntüleri üstünden atmak istiyor. Hatta bir parça da atmış diyebilirim. Şimdi bu kişi aslında sizi bayağı bir takip ediyor. Her yerden sizi gözetlemeye çalışıyor. Ve yine eskisi gibi sizi etkisi altına almaya çalışıyor. Evet, hayatıyla ilgili bir takım mücadeleler içinde ve artık bir fırsat yakalamak için elinden gelen her şeyi yapmaya çabalıyor. Bir kere e, bu kişinin hayatında çevrenin etkisi çok fazla. E, ve e, böyle kendini hep e, olduğundan e, büyük göstermeye çalışmış. Hani sizin yanınızda o kadar ezik kalmış ki e, kendini böyle hep büyük göstermeye çalışmış. Ama ne yaparsa ne ederse etsin e, bu ilişkide dışarıda kalmış arkadaşlar. Sırtında çok büyük yükleri var bu kişinin. Çok büyük yükleri var. Ve e, bunun da bu yüklerin de e, çevresinde bulunan insanlardan kaynaklandığını söyleyebilirim. Zaten en büyük e, darbeyi de onlardan yemiş arkadaşlar. Şu anda e, çırpınıyor, böyle bir e, kendini bulmaya çalışıyor. Bir kendine gelmeye çalışıyor. E, hatta bir ara böyle kafayı sıyıracak gibi olmuş arkadaşlar. E, aşırı derecede e, sizi takıntı yaptığı için e, böyle bir e, saplantı haline getirdiği için kafayı yiyecek gibi olmuş arkadaşlar. Aslında sizinle ilgili ileriye dönük bir takım şeyler düşünüyor, düşünüyor. Hatta bu ilişkiyi daha üst seviyeye taşımak istiyor. Hatta böyle bir kutlama yapmak istiyor. Belki bir nişan, belki bir nikah yapmak istiyor ama e, beklentileri e, beklentileri e, çok fazla, çok yüksekte. Yani e, oturup düşünse neler yaptığını, aslında bu beklentileri hiç düşünmemesi lazım ama onun yine de beklentileri çok fazla. Çünkü e, bir e, manipülatif kişiliği var bu kişinin ve dolayısıyla da e, sizi tekrar etkileyebileceğine dair kafasında bir düşünce var. Şimdi bu bir önceki desteğe göre hani çok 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 fazla e, acı çeker, e, ilahi adalet tam yerini bulmuş diyebileceğim bir açılım değil arkadaşlar. Hala umutları var, hala beklentileri var. Hala bir takım şeyleri, sizinle ilgili şeyleri hala e, geçmişte aklına getiremediği, geçmişte çözümleyemediği bir takım şeyleri artık çözümlemeye başlamış. Dolayısıyla da e, bu kişi artık e, sizinle ilgili e, bir mücadeleye girişme evresine girmiş arkadaşlar. Evet. Ama bir ara hakikaten e, kafayı sıyıracak gibi olmuş. Yani onu da söylemeden edemeyeceğim. Sizinle ilgili ileriye dönük bir takım şeyler düşünüyor. Ama e, şu kadarını söyleyeyim size. Çok e, sizi çok kullanmaya müsait bir insan arkadaşlar. Bunu e, size söylemem gerekiyor. E, o yüzden e, biraz temkinli adım, adım atın diyorum. Evet. Evet. Biraz temkinli bir adım atın diyorum. Belki siz e, bu olanları, bu yaşadıklarını, çevresinin e, ona uyguladığı şeyleri ve e, ona dert getirecek şeyleri belki duydunuz, belki haberiniz var. Ama bayağı bir e, bunun yaşadıkları e, çevresi tarafından çok fazla konuşulmuş arkadaşlar. Evet, horozumuzun açılımı da bu şekildeydi. Şimdi gelelim. Şöyle bir devemiz vardı arkadaşlar. Bakalım devemiz bize neler söyleyecek. Hmm. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Aranızda kesinlikle iletişim yok. İki kişi de birbirine sırtını dönmüş. E, kesinlikle bir iletişim yok. E, aslına bakarsanız e, mecburi bir ayrılık olmuş bu. E, sizi bırakmış gitmiş. Ama e, yani bu e, başka bir şehirde iş bulduğu için olabilir. E, e, zorunlu olarak e, sevdiği halde bırakmış olabilir. Ama e, zorunlu bir terk edişmiş bu. Zorunluymuş yani. Başka çaresi yokmuş. Hani diyeceksiniz zorunluysa nasıl yani insan en azından iletişim kurar. Ee, şimdi iletişim de kurmuyor çünkü arkadaşlar hani e, ikiniz de artık birbirinizden vazgeçmişsiniz gibi görünüyor burada. Hani bir umut, bir şey yapsam bir şeyler çıkar mı diyemiyor çünkü arkadaşlar o da artık vazgeçmiş.
Şimdi e, sizin bu e, yaşadığınız olayları hep kadere bağlıyor bu kişi. Evet arkadaşlar, yaşadığınız her şeyi kadere bağlıyor. Kadersel bir sürecim, kadersel bir sürecimiz vardı. İşte bu bu şekilde yaşanacaktı ve bu şekilde e, olacaktı gibi bir anlayış geliştirmiş kendi kendine. E, şu anda e, bir e, kendi içinde bir uyum, bir denge yakalamaya çalışıyor. E, olgunlaşmaya çalışıyor arkadaşlar. İşte dediğim gibi hani böyle ara ara yine aklınıza geliyor. Ee, onun aklına. <laughs> Demek ki sizin de aklınıza geliyor arkadaşlar. Ara ara aklına, aklına geliyorsunuz. Ve e, bir arada olmayı çok istiyor, böyle bir heves ediyor. E, hatta bir hırs yapıyor böyle. Ondan sonra e, geçmişle, gelecekle ilgili böyle bir e, kafasında muhakeme yapıyor. E, sonra o hani böyle ayyuka çıktığı evrede böyle bir iletişim kurma isteği peydahlanıyor, ortaya çıkıyor. Ondan sonra e, diyor işte gele, geçmişte bunları bunları yaşadık. E, gelecekte de aynı şeyleri yaşayabiliriz. İşte bizim kadersel sürecimiz bu kadarmış. E, dolayısıyla da e, artık hani bizim e, bir araya gelmemizin imkanı yok diye düşünüyor arkadaşlar. Evet, öyle düşünüyor. Yani e, hayat ne kadar renkliyse o o kadar siyah beyaz görüyor arkadaşlar. E, aranızdaki ilişkiyle ilgili e, o bağlamda söylüyorum. Yani ne kadar e, güzeldiyse, ne kadar e, mutluyduysanız şimdi o sadece siyah beyaz taraflarını görüyor. Yani e, öyle keskin e, hatlarla e, ilişkiyi artık tanımlamış ki e, o aradaki yani e, yaşadığınız o renkli dünyanın, o renkli hayatın artık e, tamamen siyah beyaza döndüğünü düşünüyor. Evet. Evet, e, iki tarafta aslına bakarsanız umudunu kesmiş. Şimdi bu karmasını ya da ilahi adaleti e, yaşıyor mu? Şimdi arada e, aklınız aklına geldiğiniz için o o o dönemde böyle bir e, üzüntü, bir e, arayış, bir kavuşma isteği, bir iletişim kurma isteği has safhaya ulaşıyor ama kendini tutuyor bu kişi. Hani buna derseniz ilahi adalet, yani pek de ilahi adalet e, gibi gelmiyor bana. Hani ileride bir şans ortaya çıkarsa e, belki değerlendirebilir arkadaşlar. Eğer kendini hani tutmazsa değerlendirebilir. E, çünkü hani o şans, o fırsat ona hani o tepe noktadayken, o hani duygularının kabardığı noktadayken o fırsat eline geçerse kesinlikle sizi arayacak. Kesinlikle.
Ama yok, normal zamanlarda böyle bir fırsat geçerse e, aramaz. Aramaz arkadaşlar. Ama dediğim gibi du- duyguların şahlandığı evrede öyle bir fırsat eline geçerse işte o zaman peşinizi bırakmaz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız bu kadardı. Umarım kafanızdaki soru işaretleri giderilmiştir. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.